Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Roblox videosu çekeceğim. Yeraltı savaşındayım. Arkadaşlar ben mavi takımdayım. Gördü şu olduğunuz gibi. Burada pandamızı açacak. Biz kırmızı takımla savaşacağız. Yeraltı savaşı. Buraya giriyorsunuz, oynuyorsunuz. Bizimkinin canı az. Bizimki oradan lazım. Ha doğru. Ben kendimi kırmızı takımda zannettim. Doğru dediğim arkadaşlar. Bu arada ben böyle hareket edince belki düşmanlar beni daha az vurabilir. Böyle. <laughs> Şuraya bir geçelim. Aha, kırmızı takımda birisi var orada. Heh, gördüm seni. Gel buraya. Oo, hayırdır? Bana vurma vurma, mavi takım diyeyim. Aha geldiler. Ya bizimki bana vuruyor ya durmadan. Ama canımı acıtmaz işte şöyle. Arkadaşlar isterseniz şöyle şeyler yapabilirsiniz. Böyle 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 giderseniz belki düşman daha az vurabilir.